Evet sevgili arkadaşlar. Öncelikle herkese merhaba. Bugün yine karşınızda Silkroad Online'la beraberiz. Pergamon'da yine Spear nuker kasacağız arkadaşlar. Amacımız şu anlık çarı kasmak, olabildiğince level atlatmak. Parti yok maalesef. Parti bulamadım. Şöyle bir LTP parti varsa ona gireyim bari ya. Ulan ona bakmadık ama. Dur bakalım bir var mı yok mu LTP? Aha var zaten, bulduk. Tabi alırsa aldı, tamam. Gerisi önemli değil. Şu anda zaten adam akıllı bir şey yok. Tamam. Oğlum free kara falan var lan. İlginç. Şimdi bir saniye. Heh. Heh. Şöyle bir yapalım. Şu anda şimdi LTP'ye girdik arkadaşlar. Şimdi şuradaki bir görevimiz var. Şu görevi yaptıktan sonra diğer göreve gideceğim. Onu da bir halletmem lazım. Ondan sonra görevleri teslim ederiz. Ve görev yapa yapa bir süre böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Başka çare yok çünkü. Yani diğer türlü çok sıkıcı olacak. Ve hep aynı yerde kasılmak daha sıkıntı. Yani benim açımdan problem yok da. Hani sizin açınızdan sıkıntı olacak. O yüzden hiç gerek yok. Böyle rahat rahat kasılacağız şimdilik. Bayağı da zaten kastık. Şöyle. Heh. Tamam. Heh, şimdi oldu, tamamdır. Şimdi bu da 43 oldu bu da.
Bakalım. Aa, Giant çıkmış lan. İyi, Giant'ı da kessin. Hem burada da zaten level de atlar. Yani level atlamaz da level. Şimdi görevlerle beraber iyi bir X alırız buradan. Artık ne kadar alırsak yani kârdır. Çünkü artık gittikçe level atlamak zorlaşıyor. Malum zaten bir yerden de para da kasmak gerekiyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda set için sıkıntı yaşayabiliriz. Hani ileride hoş yine onu bir şekilde toparlarız ama şu anda en büyük sıkıntılardan bir tanesi görev. Görev diyorum. X. Görev nereden geldi ya? X dışında bir problemimiz şu an için yok. Onun için de mecburen görevlerden yapacağız artık. Görevlerle, yani buranın işte Avrupa'nın görevleridir, diğer görevlerdir. Böylelikle hani böyle her yeri geze geze yapacağız. Yani tek bir yerde de yapabilirim. Hani o benim için çok problem bir şey değil. Ama dediğim gibi yani maksat izleyenler sıkılmasın. Hep aynı yeri böyle düşün yani 4 saat 5 saat aynı yerde takılacağız yani. Hani bence çok mantıklı değil. Hani 5 saat boyunca aynı yerde durursanız sıkılırsınız yani bir yerden sonra. Böyle hem daha iyi olur hem farklı farklı yerleri de görürüz. Zaten bot yapıyor her şeyi. Sıkıntı yok. Burada bir süre şu görevleri bitirene kadar burada duracak. Görevler bittikten sonra dediğim gibi başlığı şöyle yapalım, daha güzel olur. Şimdi bu burada böyle kasılacak arkadaşlar. Dediğim gibi başka bir şeyi yok. Yani şu anda kasılacak. Başka bir şey yok. Sadece kasacağız. Bitireceğiz işimizi. Ondan sonra ver yansın geceler. 55'i yaptık zaten. Yavaş yavaş buralara doğru gideceğiz. Burada görevlerini veririz. Sonra biter zaten. Sonra buraya geçer. Burayı 2 dakikada hallederiz. Burayı da hallederiz. Buraya kadar hallederiz. Ananı avradını. Oy. Sen biraz onda öleceksin gibi ama dur bakalım. Sen biraz bir tık bir öleceksin gibi geliyor bana. Dur bakayım bir. Sen bir dur bakayım. Şöyle bir şunu bir yapabiliyor musun? Ne olur ne olmaz. Heh. Tamam, sen şimdi ne yapıyorsan yap. Şöyle, çünkü elitler hala burada olduğu için maşallah.
Güzel. 62 tane oldu bundan. Diğerinden kaç tane oldu o önemli. O birazcık daha geriden gidiyor. Aynen 58 olmuş. Olsun, onu 99 yaparız artık bir şekilde burada. Daha bunun görevleri bitmedi. 72 tane var da. Onu yaparız. O problem değil. Zaten burada hepsini halledecek bu. Ondan sonra diğer görevlere gideceğiz. Onları yaparız. Veririz. Oh mis gibi ya. Allah görev yapa yapa hallederiz yani işimizi. Hani işte maksat hani sıkılmamak adına böyle şeyler yapıyorum yani. Yoksa zaten bırakırım şeylerde. Onların adı neydi ya? Şu bölgede. Dur. Adı şu anda aklıma gelmedi de. Yani şuralarda bırakabilirim. Şu bölgede. Ya da şu bölgede. Çünkü tam burası benim levellerime göre. Burada bırakıp direkt saatlerce 5 saat 6 saat dursun. Ne olacak? Şimdi yalnız burada çok ciddi görevler olacak yani. Hani burada güzel görevler var. Buraları bitirdikten sonra hani bizi herhalde bir 2-3 level atlatır diye tahmin ediyorum. Yani tahminimce tabii bu. Çünkü bir de Donang'daki görevleri de yapacağız. Hani bütün görevlerle 3 level falan atlarız diye tahmin ediyorum toplamda. Bakalım sonumuz ne olacak? Şimdi normalde ben buradaki görevleri yapmam. Hani sebebi zaten bana bir faydası, yani normal şartlarda çok da bir mantıklı değil ama şimdi bir yerden sonra level artık çok zor kasıldığı için mecburen de bir yerde böyle bir hızlanmak gerekiyor. Hızlanmanın da en büyük yollarından bir tanesi de mecburen görevler oluyor. Ya da gideceksin partiyle kasılacaksın ama benim şansıma parti de yok. Güzel bir parti de yok. Güzel bir parti olsa gireyim orada kasılayım. Ne olacak? Çiçek gibi kasılırız valla. Ne oldu? Niye böyle bir şey yaptın sen? Niye böyle bekledin lan? Heh. Karakter niye böyle salağa bağladı? Batu dur dur. Niye böyle bir salağa bağladın sen canım benim? Sen niye salağa bağladın harbiden?
Ne, bunu mu bekliyorsun? Heh, tamam. Şimdi oldu. Artık bundan sonra rahatız. Şimdi bu ne lan? O megalopların burada ne işim var benim ya? Benim burada ne işim var? Bir saniye dursan. Sen bot nereye gittin? Anasını satayım. Ya bunu kesiyorsun da bunu boşuna kesiyorsun. Bu benim işime yaramaz. Bu bana yaramayacak bile. Şöyle yapacağım. Çünkü baksana XP vermiyor. Bir şey vermiyor. Ben buradaydım oğlum. Ben buradayım bak. Şuraya doğru tekrar kurayım da şunu. Herhalde bunun bir de şeyini de düşürelim şimdilik şurada. Sıkıntı olmasın diye. Şöyle dursa. Şunu bir şöyle yapsak. Şöyle yapsak ve botu başlatsak herhalde olur. Pozisyonu da şöyle bir ayarla. Tamam, olur. Şimdi oldu. Tamam. Oh be. Şimdi bundan sonra artık rahatız arkadaşlar bir süre daha. Ve şimdi iyi, 71 tane diğerinden olmuş. Diğeri zaten bitmiş. Ama kalsın. Maksat burada hem eksi kassın. Zaten sola kasılıyoruz arkadaşlar. O yüzden hani büyük levellere çok gitmenin mantığı yok şimdilik. Hani burası bile bizim için idare eder bir yer. Maksat burada kasılacağız şimdilik. Şu görev bitsin. Şu görev bittikten sonra buradan gideceğim. Direkt 24'lüklere gideceğim. Bak şurada da görev var. Onları da yaparız. Veririz buradan. Maksat hızlıca hem X gelsin, level gelsin. Yani zaten botumuz da var. Olmadı bırakırız bota bir yere. Sabaha kadar kassın orada. O da mantıklı. Öyle de yaparız. Hani sonuçta yapacağımız seçenek çok. Yeter ki seçeneğimiz olsun. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Evet. Pam pam pa pam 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 pa pam pam. Hadi koçum. Yavaş yavaş artık görevlerden kurtuluruz. <clears throat> Şimdi bu 80'i gördü. Tamam. Kaldı 19 tane. 19 tane daha olduktan sonra Loom'a bitecek. Burası. Burayla işim bitecek. Yani en azından sahil kısmıyla. Sonra şu tarafa doğru geçeriz. Buradan böyle gideriz. Maksat görevler olsun. Aynı yerde kasılınca çok sıkıntı benim için. Ya ben de sıkılıyorum. Siz de sıkılırsınız. Yani aynı yeri sürekli gör gör gör. Düşün ya 5 saat aynı yer. Olmaz. Yani ne kadar mantıklı olur artık. Güzel. Şunları bitirsin hemen. 82. Anam elit geldi. O ne lan? Umarım ölmezsin. Hani bir güvendik ama ölür müsün ölmez misin bilmiyorum. Ha git git tabii. Vuruşuna lan. Aha. Fazla vuracak şimdi. Hah oh be öldü. Vallahi dedim herhalde fazla vuracak gidiyoruz. Herhalde gidiyoruz dedim yani. Herhalde gidiyoruz. Güzel 84. Şunları kesmesi lazım da. Ananı avradını. Oo ben buradan gidiyorum. Ben buradan gidiyorum. Dur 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 dur. Ben buradan gidiyorum. Buradan niye gidiyorum? Çünkü burası benim... Bu ne oğlum ya? Bu ne? 30 levellik elitin burada ne işi var ya? Maşallah maşallah. Nazar değmesin inşallah. Bu ne yani? Hani yok yok gel. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Heh. Güzel. Yani şurada güzel güzel takılmak varken illa gelecek bir tane yaratık bizim işi bozacak ya böyle. Ben ona sinir oluyorum. Ben ona sinir oluyorum. Artık yani gerçekten sinirim bozuluyor. Hadi yavrum. <laughs> Hadi. Şu pilot logu bir kesebilirsem şu şerefsiz gelmeden. Abi inşallah ölürse. Hani temennimiz o yönde. Kanka şu anda seninle uğraşacak yerlerim ağrıyor. Bir gider misin? Hani şu lanet olası yaratıklar olmasa her şey güzel de. İyi hoş güzel de. İşte o yaratıklar olmasa Gel gel. Gel zaten sende görevim var da. Ben şimdi görevimi burada nereden yapabilirim? 86. Ben burada nereden görev yapabilirim? Bakalım. Bakalım. Şöyle. Güzel. Zehirlendik yine. Klasik zehirlenmemizi de aldık. Ama burada bir sürü şunlardan vardı. Hepsi gitmiş. Garip. Şunları şöyle bir keselim hemen. 87. Geber. Seninle uğraşamam. Gel. Gel ikinizi birden. Heh. Güzel. İkisi birden gitti. 88 bu arada. Yürü yavrum. 89 hadi. Oha. Ne kastı lan bir anda. Tamam. 89. Aman ya yine mi bu elitler var ya? Üf. Abi her yerde elit var. Ben anlamıyorum ki. 28 level elitin burada ne işi var mesela? Örneğin. Yani 58 levellik elitin burada ne gibi bir işi olabilir? Gel. Gel varımı yoğumu bastım yani. Bak sırf seni keseceğim diye varımı yoğumu öz lan. E benim iki ama sen de iki atmazsın bana be. Bana iki atmazsın be. Oğlum iki de atmazsın, bu ne? Vallahi iki de atmazsın yani ha. Neyse. Bari şuradan setimizi tamir edelim de. Şu düşenleri de satalım bari. Bunlar kastırmaz ki burada. Şunu tamir et. Tamam. Şöyle. Güzel. Ölünen yeri bir hareket edelim. Güzel. Senin de Allah belanı versin, tamam mı? Gel burada dur. Allah'ım ya Rabbim. Neyse burada takılırız biz. Şöyle bir kes şunu. Ha, şöyle. Burada elle yapacağız mecburen. Çünkü niye? Elit diye bir bela var başımızda. Bak bana doğru geliyor bir de. Niye? Çünkü bir kere kesti yetmedi. Bir daha kesecek. Ama ben size kesecek zamanı denk gelirim de dur bakalım. Şu anda büyüksünüz, bir şey yapmak istemiyorum. Ama yani bir gün olur. Niye olmasın?
Güzel. 93. Kaldı 6 tane. 6 tane daha bulabilirsem şöyle kıyıda köşede bir yerde. Yani şu bölgelerde. Aslında ben şurada bota bırakabilirim. Ama bırakmanın bir mantığı var mı? Öz. Ne yapıyorsunuz be? Şunu kes. Al. Heh. Gel yavrum. Gelin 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 gelin. Şöyle bir kes yavrum be. Gel. Güzel. Gel yavrum gelin. Gelin gelin gelin. Güzel. Siz de bölün bakayım. 96. Kaldı 3 tane de. Ya oğlum gelme lan. Bu kadar. Aa, ikiniz gelin. Gelin gelin. Tamam 98. Bir tane kaldı. Bir tane daha yok mu? Şöyle bir görev daha yok mu benim için? Evet gel gel. Zaten olmazsan olmaz zaten. Gel şampiyon geldi. İyi. Şampiyon bizim işimize gelir. Hemen şunu bir keselim. Tamam bu görev komple bitti. Evet. Evet artık burası benim için bitti. Ama ve lakin ya oğlum bu ne? Bu da buraya kadar geldi. Besinlik ama. Ben orayı nasıl? Ya hayır ona değil buna. Hay Allah'ım. Heh. Tamam. Da ben buradan geçemeyeceğim. Ben nereden geçebilirim? Diğer taraftan geçebilirim ki o da oho bayağı bir yol sarf ettirecek ya. Oğlum tek atıyor bana ya. Vallahi felaket vuruyor ya. Öyle normal vurmuyor anasını satayım. İnsan gibi vurmuyor ya. Tamamen hayvan gibi vuruyor. Hayvan. Böyle bir vurma şekli yok ya. Böyle bir vurma şekli yok. Ben bu arada şeyleri yükselttim mi onu da bilmiyorum da neyse. Ha, yükseltmemişim. Bak bunu açmamışım. Olur, olur, olur. Öyle bir hata yapmış olabiliriz. <clears throat> Kardeşim benden uzak dursana pilot lokşum. Ya ikinizin de hemen ağzına. Evet harika.
Tamam. Şunlar bir gitsin. Hemen şuradan bir görevleri 2 dakika vereyim mi ben? Vereyim. Ondan sonra diğer görevlere doğru gidelim. O görevleri de yaparız. Sonra görevleri teslim ederiz. En azından 2 tane görevi birden vermiş olurum. Şurada bir kalsın.